Canlarım hoş geldiniz. Toplumsal Kurumlar Ünitesi ile ilgili dördüncü testimizi çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Dördüncü testimizin ilk sorusu yönetim biçimi ile ilgili bir soru. Bakalım hangi yönetim biçiminden bahsediyoruz? Öncelikle oligarşi varsa nereye gideceğiz? Zengin bir zümre arayacağız. Varsa tamamdır hocam. Yani bir grup zengin devleti yönetiyorsa oligarşiye gideriz. Teokraside din zümresi olacak. Yani devlet dini kurallara göre yönetilecek. Teknokrasi hocam teknokratlar olacak. Yani teknik elemanların yönettiği bir durum diyebilirsiniz. Monarşide tek bir kişi olacak, padişah gibi. Cumhuriyette ise halkın kendi kendini yönettiği bir durum olacak. Yakınlaştırıp bakalım var mı böyle bir şey? Bir toplumda siyasal iktidarın kaynağı olarak ilahi iradenin kabul edilmesi, yönetimin tanrısal bir düzenin yeryüzündeki temsil tarafından yürütülmesi. Hocam din var, tanrı var, tanrısal kurallar var, Tanrı'nın emrettiği kurallara göre devleti yönetme var. Teokrasiye gideriz. İran, Vatikan bunların örneğidir diyorum ve ikinci soruma gidiyorum. Bir yönetim biçimi daha sorulmuş. Bakalım hangisi sorulmuş? Bir ülkede anayasal düzen sürüyor gibi görünse de ekonomik gücü elinde bulunduran birkaç büyük şirketin temsilcileri medya, siyaset, yargı gibi alanlarda etkili kararlar alabilmekte, seçim süreçlerini doğrudan olmasa dolaylı bir şekilde yönlendirmektedir. Arkadaşım ne diyor? Ekonomik güç derken zengin diyor mu? Evet. Zenginlerin yönettiği bir devletten bahsediyor muyuz? Evet. Nereye gideceksin? Tabii ki oligarşiye gideceksin hocam. Devam edelim. Peki bir demokrasi biçimi bize sorulmuş. Bakalım. Öncelikle şu şıklar zaten birbirini eliyor hocam. İkisine de doğrudan demokrasi yazmışız. Onları bir eleyelim. Zaten parçada doğrudan demokrasi yok. Parçayı görelim. Diyor ki bir ülkede halk genel seçimlerle temsilcilerini parlamentoya gönderirken, sadece bu olsa temsil demokrasi olur. Önemli altyapı projeleri, çevre düzenlemeleri ve eğitim reformları gibi konularda belirli aralıklarda ne yapıyor? Kamuoyu yoklamalarına ve yerel halk oylamalarına katılmaktadır. Halk oyu varsa değerli arkadaşım ve doğrudan demokrasi değilse bu katılımcı demokrasidir. Çoğunlukçu değildir. Çoğunlukçu demek mesela %100 üzerinden düşünürsek %51'in yönettiği devlet modelidir. Böyle bir şey yok. Temsil demokraside de işte seçim yapıyoruz, meclise gönderiyoruz. Bizi kaç milletvekili temsil ediyor? 600. Bizi bizim adımıza yönetiyorlar. Budur. Ama katılımcı demokraside milletvekillilerin yanına, yani temsilcilerin yanına halk oylaması varsa, ondan sonra yerel halk oylamaları varsa hocam, belediyelerin bütçelerine katılma varsa, değerli arkadaşım yani çeşitli zamanlarda halkın görüşü yine alınıyorsa katılımcı demokrasi var. Yok sadece 5 yılda bir seçim varsa bir daha gelip halka bakmıyorsanız temsili demokrasi var. Doğrudan demokrasi ise Arada hiç kimse yok. Yani değerli arkadaşım biz kendimizi kendimiz yönetiyoruz. Kendi oyumuzu kendimiz kullanıyoruz. Bu da İsveç kantonlarında mesela 500 kişi ya da 400 kişinin yaşadığı bir yerde uygulanabilir. Halk bir meydana toplanıyor. İşte belediye diyor yol yapacağız. Kabul ediyor muyuz? Edenler etmeyenler. Arada herhangi bir temsilci yok. Kendi kendimizi yönetiyoruz. En güzel sistemdir ama büyük değerli arkadaşlarım nüfuslu ülkelerde uygulaması maalesef mümkün değildir. Temsil demokrasiye ilgili bir soru geldi. Bakalım temsil demokrasiye ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Önce parçamıza bakalım. Temsili demokrasi halkın doğrudan karar alma süreçlerine katılmak yerine kendini seçecek olan, daha doğrusu kendini temsil edecek kişileri seçim yoluyla belirlediği bir yönetim biçimidir. Benim de hiç sevmediğim bir yönetim biçimidir. Ülkemizin de yönetim biçimidir hocam. Bu sistem geniş nüfuslu ve karmaşık toplumlarda pratik bir çözüm sunsa da zamanla bir takım sorunlara yol açabilir. Onlara bakalım. Seçilen temsilcilerin halktan uzaklaşması, seçimden seçime hesap verme anlayışının süreklilik taşıyan denetimi zayıflatması, halk iradesinin siyasal elitlerin çıkarıyla yer değişmesi sorunlar arasındadır. 5 yılda bir geliyorsun, doğru ya da yanlış. Genelde bir vaatte bulunuyorsun. Bu vaatlerden dolayı bizden oy alıyorsun, bir daha uğramıyorsun hocam. Temsil demokrasi maalesef böyle kötü de işleyebiliyor. Devam edelim. Bu durum demokrasi görünümünün sürmesine rağmen halkın gerçek anlamda siyasal karar süreçlerinden dışlanması sonucunu doğurur. Yani bizi temsil edeceğine gidiyorsun, belli başlı kişileri temsil ediyorsun ya da kendi çıkarların adına bir takım eylemlerde bulunuyorsun. Gerçekten doğru değil. Devam edelim. Temsil demokrasi büyük ve karmaşık toplumlarda işlevsel bir yönetim biçimidir. Yani yönetme açısından işlevseldir ve uygulanabilir midir? Evet. Zaten tek avantajı da budur. Peki siyasal temsilciler zamanla halkın taleplerinden uzaklaşabiliyorlar mı? Evet. Bu sistemde halkın yönetime doğrudan katılımı maalesef sınırlıdır hocam. Siyasal kararlar halkın iradesini doğrudan yansıtmaz hocam. Şimdi 600 kişi toplanmış kardeşim. Burada bir yasa, bir el kaldır el indir. Ya bizim taleplerimize gelip bizden sorması lazım. Bu anlamda bizim de doğrudan olaya katılmamız lazım ama şu an işleyen öyle bir sistem yok. Temsil demokraside hesap verilebilirlik sınırlı biçimde gerçekleşiyor. O yüzden cevap D şıkkıdır. Geldik hocam 5. soruya. Kuvvetler ayrılığı ile ilgili bir soru görüyoruz. Bu parçada savunulan temel görüş aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kuvvetler ayrılığı değerli arkadaşım nedir? Yasama, yargı, yürütmenin birbirinden ayrı olmasıdır. Demokratik ülkelerde bu uygulanır hocam. Yasama ayrı, yürütme ayrı, yargı ayrıdır ve birbirlerini değerli arkadaşım uygun bir şekilde denetlerler. Ya tamamen birbirinden bağımsız değiller.
Ama birbirinin yerine geçmezler. Yani bir kişinin eline hem yasayı hem yürütmeyi hem de yargıyı vermiyoruz. Bu ne olur? Antidemokratik bir yapı olur. Baskıcı bir yapı olur. Totaliter bir yapı olur. Ne olması lazım? Yasamanın, yargının, yürütmenin uygun bir şekilde birbirinden ayrı olması ve birbirini denetlemesi gerekiyor değerli arkadaşım. Yanlış bir yasama yapıldığını düşünüyorsun. Yargıya gideceksin hocam. Yürütmenin uygulamasını uygun bulmuyor musun? Yargıya gideceksin, hakkını arayacaksın. Dolayısıyla hepsini birinin eline verirsen kimi kime şikayet ediyorsun oğlum? Her şey benim elimde zaten. Yasa da ben yapıyorum, yürütüyorum da, yargılıyorum da. Dolayısıyla tek elde olması sıkıntılıdır, antidemokratik bir uygulamadır. Şimdi hemen bakalım. Kuvvetler ayrılığı ilkesi sadece otoriter rejimlerde tehdit altındadır. Hayır hocam. Yasama ve yargı erklerinin yürütmeye tabi kılınması parlamenter sistemin doğasında değerli arkadaşım var mıdır? Yoktur. Her üçünün ayrı olması lazım. Siyasal kurumların biçimsel olarak varlığı demokrasinin işlerliğini güvence altına almaz. Çok güzel. Yani yasamanın, yargının ve yürütmenin var olması bunların demokrasinin işlediği anlamına gelmez. Her üçü birinin elindeyse hocam, adam hem kendisi yapıyor, hem kendisi çalıyor, hem kendisi söylüyorsa görünürde olabilir ama görünürde olması onun demokratik bir ülke olduğu anlamına gelmez. Çok güzel bir şık olmuş. Gelelim hocam 6. soruya, şöyle büyütelim. Diyor ki bu toplumda toplumsal kurumlarla ilgili aşağıdaki kavramlardan hangisi, soruyu düzgün okuyamadım ya. Yeniden sakin olayım. Sakinim zaten ama niye yanlış okuduysam. Bu durum toplumsal kurumlarla ilgili aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanabilir? Evet, bu sefer fena okumadım. Bir toplumda aile çocukların bakımını ve sosyalizasyonu üstlenirken eğitim kurumları bilgi ve değer aktarımını sağlamakta, din kurumu bireylere ahlaki rehberlik sunmakta, hukuk sistemi ise toplumsal düzeni koruyucu yaptırımlar uygulamaktadır. Bu kurumlar arasında zaman zaman rol paylaşımı ve işlevsel örtüşmeler yaşanabilmektedir. Örneğin bir okul yalnızca akademik bilgi değil, ahlaki değerler kazandırarak din kurumunun bazı işlevlerini destekleyebilir. Değerli arkadaşım, din kurumu, eğitim kurumu, ekonomi kurumu, ondan sonra siyaset kurumu, aile kurumu gibi kurumlarımız var. Bu kurumlar birbirinden bağımsız değil hocam. Bu kurumlar birbirini desteklemektedir. Bir kurumda meydana gelen değişim diğerlerinde değişmektedir ve aile kurumunun ortaya koyduğu bir durum eğitim kurumu tarafından desteklenebilmektedir. Din kurumu tarafından desteklenebilmektedir. Ya da din kurumunun ortaya koyduğu bir düşünce aile kurumu ve eğitim kurumu tarafından desteklenebilmektedir ve ortak durumları işleyebilmektedir. Mesela bir ahlaki eylemde kişi nasıl davranmalıdır? Evrensel bir ahlak yasası olabilir mi? Mesela yalan söylememek üzerine aile burada bir tembihte bulunabilir. Dürüst davranmalısın. Eğitim bunu destekler, din kurumu bunu destekler gibi, yani birbirinden bağımsız olmayan, birbiriyle bağlantılı olan kurumlardan bahsediyoruz. Bakalım şimdi Kurumların rollerinin yalnızca hukuksal yetkiyle sınırlı olması yok. Her kurumun tekil ve sabit işlevlere sahip olması söz konusu değil. Her kurumun varlığını yalnızca tarihsel zorluk hayır. Kurumların yalnızca hayır. Toplumsal kurumlar arasında işlevsel bütünlük ve geçişkenlik var diyoruz. Değerli arkadaşım cevap E şıkkıdır ki zaten şuradan da çıkarabiliriz. Gelelim 7. soruya. Uzunca bir soru. Umarım güzel bir sorudur. Bu örnek toplumsal kurumların işleyişiyle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Bir toplumda artan göç hareketleri nedeniyle farklı kültürel gruplar bir arada yaşamaya başlamış. Bu durum toplumsal uyumu ve düzeni tehdit eden çeşitli sorunları da beraberinde getirmiştir. Okullarda ne yapmış bu süreçte? Çok kültürlülük temalı ders içerikleri geliştirilmiş. Dini liderler farklı inanç gruplarıyla birlikte yaşama vurgusu yapmışlar. Aile büyükleri çocuklara hoşgörü ve saygı değerlerini aktarmaya çalışmış. Devlet birlikte yaşamı destekleyen sosyal politikalar üretmiş ki birlikte bir yaşam olsun. Nasıl birlikte yaşayacağız? Her birimizin kendi kültürünü merkeze aldığı, kendi dinini merkeze aldığını, kendi dilini merkeze aldığını düşünsenize. Herkesin birbirini dışladığı bir yerde nasıl birlikte yaşayacağız? İşte ne yapmışlar? İnsanlar da bunları önlemek için, çatışmaları önlemek için, birlikte bir bütün şeklinde yaşayabilmek için bir takım politikalar geliştirmişler. Bakalım neye ulaşılamaz? Diyor ki toplumsal kurumlar göç ve kültürel çeşitlilik gibi durumlarda toplumsal uyumu destekleyecek biçimde işlevlerini yeniden düzenleyebilir mi? Gördüğümüz gibi yeniden düzenlemişler. Toplumsal kurumların işlevi yalnızca ekonomik düzeni sağlamakla sınırlı değildir. Değer aktarımı ve toplumsal uyum için de önemli işlevleri vardır. Doğrudur. Eğitim kurumları yalnızca akademik bilgi aktarmakla değil, aynı zamanda hoşgörü ve çok kültürlülük gibi toplumsal değerlerin kazanmasına rol oynar mı? Evet hocam. Din kurumları farklı inanç gruplarının birlikte yaşam kültürünü pekiştirici rol oynar mı? Oynar hocam. Peki aile toplumsal değerlerin aktarımında ancak ikinci bir role mi sahiptir? Aile birinci role sahiptir. Aile sosyalleşmenin olduğu, değerlerin ilk aktarıldığı yerdir. O yüzden onu ikincil diyemeyiz hocam. Geçelim 8. soruya. 8. soruyu ekrana taşıyabiliyoruz. Bu durum eğitim kurumlarının toplumsal hayattaki aşağıdaki işlevlerden hangisine kanıt oluşturur? Bir toplumda eğitim sistemi sadece akademik bilgi aktarmakla sınırlı kalmayıp, öğrencilere ortak değerler kazandırmak, sosyal sorumluluk bilinci geliştirmek, farklı kültürel gruplar arasında anlayış ve dayanışmayı pekiştirmek, bireylerin mesleki beceriler edinmesini sağlamak gibi çok yönlü işlevleri de yerine getirmektedir. Şimdi bakalım neye kanıt olabilir bunlar? Eğitim bireylerin yalnızca bireysel başarıya odaklanmasını sağlayarak sosyal bağları zayıflar mı? Hayır. Bir kere yalnızca da sıkıntı var.
Eğitim toplumsal uyumun sağlanmasına ve ortak değerlerin içselleşmesine katkıda bulunur ki bu uygulamaların tüm amacı da budur. Cevap B şıkkı hocam. Gelelim hatta E şıkkına bir bakayım tekrar. Eğitim öğrenci arasında sürekli rekabet. Hayır. Doğruymuş. Gelelim 9. soruya. Ekonominin bir kavramını görüyoruz. Bakalım hangisiymiş? Bir ülkede son dönemde temel tüketim mallarının fiyatlarında sürekli artış oluyor. Sabit gelirli bireylerin geçim sıkıntısı artıyor çünkü fiyatlar artıyor ama gelirleri sabit. Asgari ücretini düşün, emeklinin düşün, memurun düşün. Sabit ama fiyatlar sürekli yukarı doğru gidiyor. Tasarruf eğilimde düşüş var, harcamalarda zorunlu temel artış var. Ekonomik belirsizlik nedeniyle yatırım ve alım kararlarının ertelenmesi gibi olgular gözlenmektedir. Bu ülkede ne var hocam? Sürekli fiyatlar yukarı gittiğine göre, sıkıntı olduğuna göre enflasyon var sevgili arkadaşım. Şimdi revalüasyon ve devalüasyon nedir? Gözüm onlara takıldı. Ha burada deflasyon tam tersi. Deflasyonda fiyatlar düşer değerli arkadaşım. Alım gücü yükselir. Ama deflasyon da güzel bir şey değil. Evet, fiyatlar düşüyor, alım gücü yükseliyor ama burada bir ekonomik durgunluk var. Fabrikaların kapatması var. Çünkü tüketim azalıyor. Tüketim azalınca işsizliğe neden olan bir durum var. Peki devalüasyon nedir? Revalüasyon nedir? Arkadaşım devalüasyon milli paranın dış paralar karşısında değerinin düşürülmesidir. Dolar ve altın karşısında. Revalüasyon ise bunun yükseltilmesidir. Pek görülen bir şey değil. Neyse geçelim. Bunlar çok detay oldu. 10. soruya gelelim. Bu parçada vurgulanan temel kavram aşağıdakilerden hangisidir? Tarih boyunca çeşitli yönetim biçimlerinde halkın yönetime katılımı farklı şekillerde sınırlandırılmıştır. Ancak halkın taleplerini yok sayan, onu yalnızca yönetilen bir kitle olarak gören iktidarlar uzun vadede varlıklarını sürdürememişlerdir. Zira halkın desteğine dayalı siyasal iktidar yalnızca iktidarın varlığını değil, aynı zamanda halkın rızasıyla da ilgilidir. Zorla, korkuyla ya da ekonomik ayrıcalıkla sürdürülen yönetimler halk desteğini kaybettiklerinde krizle karşılaşmış, hatta yıkıma uğramışlardır. Değerli arkadaşım, halka rağmen siz yönetimi sürdüremezsiniz. 10 yıl sürdürürsünüz, 15 yıl sürdürürsünüz ama sonunda yıkılırsınız. Yani sadece seçimle başa gelmek yetmez. Sadece hukuka uygun olarak davranmak yetmez. Halkın vicdanında yer almanız lazım. Yani halkın rızasına uygun hareket etmeniz lazım. Bu da meşruiyet kavramına bizi götürür. O halde onu bulalım. Siyasal meşruiyetin halk iradesine dayanması istediğimiz cevaptır. A şıkkında yönetimde merkezi otoritenin dengeleyici rolü yok. Bürokratik erk ile halk arasında çıkar çatışması falan yok. Cevap B şıkkı diyelim ve burada testimizi bitirelim. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.